Merhaba, ismim Seniha Atağ, psikoloğum. Bugün sizlere anksiyete bozuklukları arasında da yaygın olarak gözüken yaygın anksiyete bozukluğu hakkında bilgilendireceğim. Genel olarak anksiyete bozukluklarını kaygı bozuklukları olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Anksiyete bozuklukları dediğimizde altında başka birçok neden taşır. Panik bozukluğu da bir anksiyete bozukluğudur, ayrılık da bir anksiyete bozukluğudur. Dolayısıyla anksiyete bozuklukları tek başlarına bir problem olarak gözükmez. Ama yaygın anksiyete bozukluğu bu alt gruplardan bir tanesidir ve oldukça sık görülür. Görülme oranları yaklaşık yüzde beş yüzde altı civarındadır ve kadınlarda erkeklerden iki kat daha fazla görülür. Peki nedir yaygın anksiyete bozukluğu? Anksiyete bizim bir duruma karşı duyduğumuz kaygıdır, endişedir ki bazı durumlarda bizim için motivasyon dahi olabilir. Örneğin işimizle ilgili, aile hayatımızla ilgili, çocuklarımızla ilgili, evliliğimizle ilgili zaman zaman kaygı duyabiliriz. Fakat bu kaygılar genellikle kısa sürelidir ve sadece o duruma bağlıdır. Anksiyete bir duruma bağlı olmaksızın sürekli hale geldiğinde işte o zaman yaygın anksiyete bozukluğundan bahsedebiliriz. Yaygın anksiyete bozukluğu olan kişiler her durumda kötüyü düşünmeye başlar ve bu durum onların iş hayatını, aile hayatını etkilemeye başlar. Onlar için kötü şeylerin olacağı ve bir türlü bunların geçmeyeceği kaygısı bir türlü bitmez. Yaygın anksiyete bozukluğu tanısı konabilmemiz için bu belirtilerin en az altı aydır sürüyor olması gereklidir. Kaygıya duyarlılık yaşla birlikte artar. Bu nedenle yaygın anksiyete bozukluğu yaşlılıkta en sık görülen bozukluklar arasındadır. Yaygın anksiyete bozukluğunda tüm diğer anksiyete bozukluklarında olduğu gibi bir takım fizyolojik belirtiler vardır. Bunlar arasında baş ağrısı, baş dönmesi, yüz kızarması, ani ter basması, tansiyon yükselmesi, mide bulantısı, midede kramp gibi bir takım fizyolojik özellikler yaygın anksiyete bozukluğunda da bulunur. Bu fizyolojik belirtilerin yanı sıra yaygın anksiyete bozukluğunun en temelinde gün boyu süren bir nedene bağlı olmaksızın yahut bir nedene bağlı olsa dahi o nedenle aynı orantılı olmayacak biçimde duyulan kaygı ve endişe durumudur. Genellikle yaygın anksiyete bozukluğu olan kişiler bu kaygılarının çok gereksiz olduğunu, çok aşırı olduklarının farkındadırlar. Ama yine de bu kaygılarını bir türlü denetleyemezler ve bunu çevreleriyle de paylaşırlar. Çevreleri tarafından çok endişeli, çok kaygılı, hatta evhamlı olarak tanımlanırlar. Uykuya dalmada güçlük, gece sık sık uyanma yahut en ufak bir seste, gürültüde aşırı irkilme durumu yaygın anksiyete bozukluğu belirtilerine eşlik eder. Anksiyete bozukluklarında, özellikle yaygın anksiyete bozukluğunda konsantrasyon güçlüğü ve bir yere odaklanamama çok sık görülen ve yaşam kalitesini bozan belirtiler arasındadır. Çocukluk dönemindeki travmalar, tacizler, çocukluk dönemindeki aşırı kaygılı yaşam olayları, örneğin ayrılık bozuklukları gibi kaygı bozukluklarının olması, erişkin dönemde de yaygın anksiyete bozukluklarının temelini oluşturacaktır. Çocukluk döneminde başlayan bu belirtiler erişkinlik döneminde de zaman zaman azalarak, zaman zaman artarak Yahut bazen de farklı belirtiler eklenerek yeni bir oluşum şeklinde ömür boyu sürer. Hastalığın oluşum nedenleri arasında kalıtım önemlidir. Ailede anksiyete bozukluğuna sahip yahut başka bir psikolojik bozukluğa sahip bireylerin olması dolayısıyla çocuklukta ve yetişkinlikte kalıtımsal olarak etkiler. Çevremizdeki yaşamdaki stresli olaylar anksiyetemizin artmasına sebep olabilir. Yaygın anksiyete bozukluğunun tedavisi mümkündür. Yaygın anksiyete bozukluğunda ilaç tedavisi ve psikoterapi yöntemlerinin birlikte uygulanmasının çok daha etkili olduğu çeşitli araştırmalarda kanıtlanmıştır. Yaygın anksiyete bozukluğu tedavisinde bilişsel davranışçı terapi başta olmak üzere birçok psikoterapi yöntemi etkili olmaktadır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.